Namaz kılarken neden ilk Sübhaneke duasıyla başlarız bilir misiniz? Her hayrın başı olan Besmele'den bile önce okunması nedeni ne olabilir? Çünkü Yüce Allah arşı yaratınca meleklere onu taşımasını söyledi. Meleklere arş ağır geldi ve onlar da şöyle dua ettiler. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım, seni tesbih ve tenzih eder, sana hamd ederiz. Ve tebarek esmük, ismin mübarektir. Ve teala ceddük, azamet ve celalin yüksektir. Ve la ilahe gayruk, ve senden başka tapınacak yoktur, dediler ve arşı taşımaya kuvvet buldular. Çünkü namaz ağırdır. Onu taşıyabilmek için bizler de namazımıza başlamadan önce okumuş olduğumuz Sübhaneke duasıyla nefis ve şeytanın üzerimize serpmiş olduğu ölü toprağını bütün güç ve iradenin yalnızca kendisinde toplanmış olan o yüce makamdan bu duanın hürmetine kaldırmasını talep ederiz.